Hoş geldiniz başkanım.
Evet, sizler de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Başkanım, değerli konuklarımız. Dünya tarafından düzenlenen en güzel... Evet, pandemi yarışmamızda dördüncü olan...
Gurur duyuyorum. İnşallah daha güzel günlerde, sağlıklı günlerde buluşuruz.
Buradayız. Sayın Bakanım buradayız.
Tebrik ediyoruz.
Şeyi de tak bakayım.
Böyle bir poz alabilir miyim?
Başına da tak şeyi.
Kaskını takalım. Bir fotoğraf alalım müsaadenizle.
Tamam.
İlave etmiş olur ve biz mutlu bir şehirde yaşayabiliriz.
Değerli arkadaşlar, ordumuz zaten güzel. Şimdi bu güzelliğe balkonları da güzelleştirerek, bahçelerimizi de güzelleştirerek yeni güzellikler katmak istiyoruz. Ve dolayısıyla e, güzel insanların güzelleşen dünyasında hep güzellikler hakim olur. Ve bu aynı zamanda hayıra vesile olur. Güzel ürünler üretiriz, mutluluklar üretiriz ve güzel düşünürüz. Güzel düşünce de her şeyin başlangıcı. Hepinizi tekrar saygıyla selamlayarak kardeşimizi tebrik ediyorum.
Buyurun.
Güler'le. Bu da zannederim yarışmacımız için.